Herkese merhabalar. Bugün tekrar Cardio Effect dersiyle beraberiz. Dersimiz ortalama otuz dakika kadar sürecek. Adından da belli olduğu gibi gerçek bir kardiyo antrenmanı yapmış kadar nabzımızı yükseltip ve terleyeceğiz. Bu arada ben Figen Hoca. Bugün bana üç tane harika eğitmenim eşlik edecekler. Özgür Hocam, Erhan Hocam ve Aysun Hocam'la beraber haydi bakalım hazırsak yavaşça ısınmayla başlayalım. Birazcık bacakları yanlara doğru aç. Yukarıda bir tane derin nefes al. Önce yavaş bir ısınma programıyla başlıyoruz. Tekrar kollarla derin nefes al ve yavaşça bırak. Bir tane daha aşağıdan yavaşça yukarıda nefes al. Kollarını aşağıda bırak. Şimdi sadece omuzları çevir. Geriye doğru. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yavaşça yanlara doğru nefes ver. Al. Yavaş ve kontrollü. Karın kaslarını sık ve bacaklar dizlerden hafifçe bükülü. Nefes ver ve al. Son dört tane geliyor ve üç tane ve iki tane. Son bir tekrar. Kolları yanlara doğru aç. Şimdi yavaşça öne ve geriye tekrar. Öne ve geriye hafifçe omuzlarla öne bükül. Karın kaslarını içeriye doğru çek. Tekrar. Son iki tane geliyor. Bırak. Son bir tane, kolları aç. Şimdi yarım squatlarla başla. Hafif bacaklar açık. Sumo squat'ta düşün kendini. Topuklarına bas. Aşağıda nefes al. Sırtın dik. Yukarıya kalktığında karnı ve kalçayı içeriye doğru çek. Dört tane daha. Tekrar al, nefes ver. Ve iki tane daha. Son bir tekrar. Şimdi biraz daha aç bacakları ve yavaş yavaş yanlara doğru side lunge'la sallan. Al nefes, ver. Al nefes, kollarını kullan. Kolların vücudunla beraber yanlara doğru hafifçe sallansın. Son dört tane, üç tane, iki tane, ortada kal. Yavaşça aşağıya doğru esne, arka bacak uzasın. Nefes ver ve al. Son dört tane, üç tane, iki. Yavaşça omurgayı yukarıya toparla. Kollarla bir tane derin nefes al. Kollarını aşağıda bırak ve bacaklarını yavaş yavaş yukarıya kapattın. Çek. Şimdi teker teker yukarıda diz çek. Sırtını dik tut ve dengede kal. Hadi bakalım ısınmayı aynı tempoda bizimle beraber yap. Tempomuz aynı kalsın. Çünkü sonra biraz yoruldukça değişik varyasyonlar vereceğim sizlere. Dört, üç, iki, şimdi burada kal. Eller belde yavaşça sol bacağını arkaya ve kapat. Tekrar nefes ver Ve al. Tekrar. Sırtın dik, karın içeriye çekili. Tekrar. Nefes ver. İki tane daha geliyor. Nefes ver ve al. Son bir tane daha. Nefes ver. Diğer tarafa geçiyoruz. Haydi bakalım. Yavaşça ve kapat. Bu sefer sağ bacak tekrar öne. Dengede kalmaya çalış. Tekrar iki tane kaldı. Nefes ver, al ve bırak. Son bir tane. Nefes ver ve şimdi öne doğru. Yavaşça uzan, kalk. Nefes ver ve al. Kolların bacağının üstüne kadar, gidebildiği kadar. Rahat ve kendini bırak. Nefes ver, al. Son dört tane geliyor. Hop. Son üç tane geliyor. Hop. Ve iki tane geliyor. Son tekrar. Ortada kal. Bu sefer bacaklar hafif açık. Yavaşça squat ve kalk tekrar. Yavaşça squat ve kalk tekrar. Topuklara bas. Dizlerin yanlara doğru açılsın. Kalça tam ortaya. Karnı sık. İki tane daha. Al nefes. Ver. Son bir tane ve bacakları kapat. Şimdi biraz hızlanmaya başladık. Diz çek, diz çek, diz çek. Hop yukarıya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Küçük küçük sıçramaya başla. Ha, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar yavaşla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar koş. Ha, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Jumping jack. Sıçra. iki, üç, dört, beş, altı. Bir, sekiz daha geliyor. Ha, haydi bakalım iyice ısınıyoruz. Dört, beş, altı, yedi. Ortada kal. Küçük küçük koşmaya başladın. Kollarını kullan. Bacakları yavaşça aç. Tekrar yavaşça kapat. Yavaşça aç. Kollarını kullan ve kapat. Tekrar aç ve yavaşça kapat. Hadi iki tane daha. Aç. Hop. Son bir tane. Olduğun yerde koşmaya devam et. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bıraktın. Bir tane derin nefes al. Isındık mı? Nasıl hissediyoruz kendimizi? Şimdi yavaşça ayaklarını ortaya doğru getir. Reverse lunge, aşağıya, aşağıya. Hep aynı bacak. Sağ bacak önde. Derin nefes. Aşağıya izle beni. Bir, sıçra. İki, sıçra. Üç, hop jump. Ve dört, hop jump. Ve beş, hop jump. Sıçramak istemiyorsan sürekli lunge'da kalarak devam edebilirsin. Yedi, hop jump. Sekiz, hop jump. Ayakları ortaya getir. Biraz önceki gibi. Koş.
İçeriye. Koş. İçeriye. Koş. Tekrar çek kolları. Aç. Hop. Tekrar. Aç. Tekrar. Aç. Hop. Tekrar. Son dört tane. Kapat, kapat, kapat. Üç tane. Kapat, kapat, kapat. İki. Hop. Son bir tane. Ve kapattın. Şimdi dur. on saniye dinlenme var. Vücudunu biraz rahatlat. Diğer bacak lunge. Büyük nefesler. Ayağını arkaya aldın. Önce sadece lunge'la başlıyoruz. Gel bakalım. Aşağıya. Hiç sıçramadan. Topuğuna bas. İstersen buradan devam edebilirsin. Tekrar. Son dört, üç, iki. Şimdi izle. Bir, hop, iki, hop, üç ve sıçra. İstersen Aysun hocam gibi küçük küçük devam edebilirsin. Beş ve sıçra. Altı, sıçra. Yedi, hop. Son tekrar. Sekiz, ortaya gel. Vücudunu rahatlat. Yanlara koşu. Hazır. Hop. Bir ve kapat. İki ve kapat. Haydi yorulursan unutma, kontrol sende. Nabzını kontrol et. Belki biraz yavaşlayabilirsin. Derin nefesler al. Dört tane. Hop. Üç tane, iyice sık karnı. İki tane. Son tekrar. Ve yavaşça bıraktın. On saniye mola. Şimdi bir terini sil. Bir yudum su iç ve tekrar buraya geri gel. Evet, haydi bakalım. İyice ısındık. Antrenmanın ilk bölümünü tamamladık. Şimdi sıra geldi ikinci bölüme. İkinci bölümde ayakları ortala. Bir tane yarım burpee gelecek. Bir kere beni izle. Elleri parmak ucundan koy. Kalktın. Beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar arkaya kalktın. Hop, iki. Tamam. Hareketimiz bu. Arada sadece küçük sıçrıyoruz beraber. Hazır ve başla. Hop, arkaya kalk. Beş, altı, yedi, sekiz. Burpee yarım. Hop, beş, altı, tekrar. Hop, aşağıya. Karnı sık. Eğer burpee seni yoruyorsa teker teker Aysun hocam gibi ayaklarını yere koyarak hareketini tamamla. Ama sonrasında hafif sıçramaya devam et tekrar. Derin nefes ver. Beş, altı, yedi. Hadi iki tane kaldı. Hop, sıçra, kollarını serbest bırak. Son bir tane. Hop, kollarını serbest bırak. Şimdi bir tane derin nefes al. Bu hareket bir kalıyor kenarda. Ve hop, iki, koş, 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 koş. Hop, iki, koş, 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 koş. Hop, iki, koş, koş. Tekrar bas, çek, koş, koş. Tekrar bas, çek, koş. Bravo. Eğer koşmak istemiyorsan Tekrar bas, çek, geriye. Yeter ki hareketini kesmeden devam et. Bas, çek, hop, hop. Tekrar bas, çek, hop, hop. Tekrar bas, çek, koş, koş. Son bir tane. Çek, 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 çek ve bırak. on saniye mola. En baştan geleceğiz. Burpee ve yerinde sıçra. Hazır mıyız? dört, üç, iki ve gel bakalım. Aşağıya kalk. Hop, iki, üç, dört. Tekrar. Hop, iki. Kollarını vücudunun yanında kullanman lazım. Sanki koşuya hazırsın. Burpee de istiyorsan neyi hatırlıyoruz? Aysun hocam gibi ayaklarını yavaşça teker teker yere bırakabilirsin. Tekrar bas, iki, kalk, hop, iki, üç, dört, bas, iki, kalktın sıçra, iki tane kaldı. Bas, iki, hop, son bir tane. Bas, iki, üç, dört ve bıraktın, süpersin. Nabzını rahatlat, vücudunu rahat bırak. Kollarını bacaklarını salla, ne geliyor? Bas, çek, geriye koş, tamam mı? Dört, üç, iki ve başla. Bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, bas, çek, koş, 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 koş. Koşmak istemiyorsan, nabzın çok yükseldiyse veya evde yapacak alanın yoksa bak bana. Bas, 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 hop, iki, çek. Tamam, bu şekilde yapabilirsin. Ama hepsi varsa haydi son iki, çek, çek. Son bir, çek, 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 çek. Hop. Antrenmanın ikinci bölümünü de tamamladım. Tekrar bir su molası. Sadece on saniye dinleniyoruz. Kardiyo antrenmanı yapıyoruz. O yüzden çok uzun dinlenme yok. Derin bir nefes al. Vücudunu salla. Ve şimdi tekrar geriye gel, yerine yerleş. Aşağıya doğru in. Hazırsak. Aşağıda şimdi izle. Öne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu kadar basit. Hazır mıyız? dört, üç, iki, yürüyerek gel. Hop, iki, aşağıya otur, geriye. bir, iki, üç, tekrar bas. iki, üç, dört, geriye. iki, üç. Sıçramak zorunda değilsin. Geriye gelirken istersen hop, hop, üç yapabilirsin. Ama burada iyice squat'a oturmanı istiyorum. Geriye, geriye, geriye ve tekrar yürü. Karnını sık, bacaklarına odaklan. Unutma, öne gelirken de squat, geriye giderken de yarım squat'tasın. Kollarını kullan. Bas, iki, üç, gel. Aşağıya, iki, üç, dört, sıçra, iki, üç, tekrar. Ha, İki, iyice otur aşağıya. Hop. Son bir tane kaldı. Ve hop, iki, üç, dört, aşağıya. Bravo. Ve dinlendin. Uh, salla bacakları. Bacaklar dinlensin. Şimdi ayaktan devam edeceğiz. Kollarını rahatlat. Dinlenirken bir kere beni izle. Yuvarlandım aşağıya. Karnımı sıktım. Aç kapa, çek, çek. Aç kapa, çek ve çek. Hareketimiz bu. Hazırsak yavaşça yere doğru yuvarlan. Plank pozisyona gel. Önce bekle. Eller göğsün altında. Bacaklarını kaldır ve hazır. Hop. Aç, kapa, çek, çek. Aç, kapa, çek, çek. Aç, kapa. Hop. Devam ederken kulağın bende olsun. Eller göğsün altında. Karnını iyice içeriye çek. Nefesini ver. Eğer harekette zorlanıyorsan daha yavaş pozisyonda. Gel bakalım Aysun hocam göstersin bize. İçeriye aç, kapat. Aynen bu şekilde devam edebilirsin. Son iki tekrar. Aç, kapa, çek ve çek. Yavaşça geriye doğru yürü. Yukarıya. Toparlan. Bir tane derin nefes al. Kollarla yukarıya uzan. Nefesini ver. En başa dönüyoruz. En başta ne vardı? Hop, yürü yürü, sıçra. Hazırsak serimize devam ediyoruz. Dört, üç, iki ve gel otur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar hop. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar. Şimdi bu sette artık dersin yarısına gelmeye başladık. Tempomuz tamamen yukarıda. Senden istediğim artık bütün performansını vermen. Daha çok aşağıya otur. Hadi bacaklar yansın. Kaslarını kullan. Hop, iki, üç, dört. Çek, çek. Uuu, tekrar hop, iki, üç, dört. Çek. İki tane kaldı. Hop, iki, üç, dört. Uuu, yansın bacaklar. Ve son iki, üç, dört. Çek, çek. Hop ve bıraktın. on saniye mola var. Derin nefesler al. Bir küçük su içebilirsin. Hadi bu turu tamamlayıp daha uzun bir mola vereceğiz. Dört, üç, plank geliyor. İki, yuvarlan. Ellerinin üstüne geldin, karnı sık. Şimdi aç kapa, çek, çek. Aç kapa, çek, çek. Aç kapa, çek, çek. Hareket yaparken kulağın bende olsun. Eller göğsün altında. Karnı sık ve odaklan. Ayakların yavaş, hızlı. Yavaş, hızlı. Son dört. Son üç. Bitiyor. İki. Hop. Son. Süpersin. Hafifçe geriye yat.
Siz de benim kadar terlediyseniz ve hocalarım kadar da kardiyomuz gerçekten iyi gidiyor. Hadi bir su iç, terini sil ve tekrar geri gel. Hadi bakalım şimdi son bölüme geliyoruz. Son bölüm artık biraz daha nabzımız yükselecek. Ee, şu anda bile hissediyorum sizin de nabzınız yüksek. Son bölümde önce bir kere beni izle. Koş, koş, koş. Hop, çek. Koş, koş, koş. Hop ve çek. İlk hareketimiz bu. Hazırsak sol taraftan harekete başlıyoruz ve gel. Çek, çek, çek. Sıçra, kapat. Çek, çek, çek. Sıçra, kapat. Ha, iki, üç. Sıçra, tekrar. Ha, iki, üç. Hareketine devam ederken kulağın bende olsun. Sıçrarken kollarını çek ve squat'ta bacaklar hafif yanlara açık. Hemen bakalım. Burada küçük seviyelendirme yapabilirsin. Çek, çek, çek. Aşağıya. Tekrar. Çek, çek, çek. Hop ve tekrar. Süpersin. Eğer koşmak istemiyorsan hemen Aysun Hoca'ya bakıyoruz. Bravo. Küçük küçük ayaklarını çekerek devam. Çek, çek, çek. Hop. Tekrar. Son dört. Hop. Bitiyor. Son üç. Hop. Bitiyor. İki. Hop. Son tekrar. Sıçra. Huh. Şimdi biraz nabzını kontrol et. Ve yavaşça yuvarlanarak beni izle. Dinlenirken aşağı geldin. Dizlerini yere koy. Ellerini hafif içeriye doğru kapattın. Tam göğsünün altında. Aç, sıçra, çek. Tamam, koydun. Kapat, kalk, sıçra, minik açı öne. Tamam. Hazırsak haydi bakalım yere. Plank pozisyona gel. Dizler yerde, push-up'la başla. Kapat, aç, kalk yukarı. Aç kapa, öne, tekrar. Aşağıdan, aç kapa, öne, tekrar. Eğer diyorsan ki ben push-up'ta dizlerimi yere koymadan yapabilirim. Hemen dönelim. Bakıyoruz arkaya ve Erhan Hoca'yı takip et. Dizler yere gelmeden push-up pozisyonunda karnı sık. Senden istediğim eller çok açık değil. Göğsün altında karnına odaklan. Bravo. Son iki tekrar. Nefes ver ve al. Bitiyor. Hadi son bir tane. Push up. Kalk. Aç kapa. Küçük açı. Geriye doğru. Yavaşça yuvarlan. Omurgayı küçük hareketlerle yukarıya toparla. Çok uzaklaşma. on saniye dinlenmen var. Son kez koş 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 sıçra. Hazırsak dört, üç, iki ve gel. Koş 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 sıçra. Hop. Koş koş koş. Hop. Tekrar koş koş koş. Hop. Koş koş koş. Tekrar. Kolları kullan. Bravo. Çek çek. Nefesini kontrol et. Eğer koşmak istemiyorsan hemen Aysun Hocam gibi yürüme adımlarıyla hareketini tamamlayabilirsin. Unutma, kontrol sende. Nabzını kontrol ediyorsun.
Bu kadar çok uzun konuşmana gerek yok ama evet hayır diyebilecek kadar nabzın sadece oralarda kalsın. Hadi son tekrar koş. Diğer tarafta bitir. Koş koş koş. Huh! Süpersin. Kollarını bacaklarını dinlendir. Nabzını dinlendir. Hatta biraz salla bacaklarını. Son kez. Hadi bakalım aşağıya. Plank pozisyona gel yavaşça. Başlamadan yerini al. Avuçlar birbirine yakın. Eller göğsün altına doğru. Hazır ve gel. Push up, kalk, aç kapa, küçük. Push up, kalk, aç kapa, küçük. Karnını sık. Şimdi kulağın bende olsun. Eller göğsün altında, çok açık değil, hafif içeride. Push up yaparken göğsün yere değmiyor ama iyice yere yaklaş. İstersen push up'ta dizler yere gelmeden yapabilirsin. Hadi son üç tane. Hop. Son iki tane. Hop. Son bir tane. Tekrar ve bıraktın. Dizlerin üstüne gel. Çocuk pozisyonunda aşağıda kal. Yavaşça nefesini bırak. Yavaşça toparlan, dizlerin üstüne doğru gel. Vücudunu rahatlat ve ayaklarını ortaya doğru al. Huh. Nasıl hissediyorsun kendini? Kısa ve etkili bir kardiyo programı. Yani çok uzun, sakin yürüyüşler yerine evde yapabileceğiniz harika, kısa süreli ve çok etkili bir kardiyo antrenmanı. Şimdi vücudunu yerde rahat bırak. Kollarını, omuzlarını rahat bırak. Burnundan bir tane derin nefes al. Büyük bir nefes al. Nefesini yavaşça bırak. Biraz nabzının düşmesini sağla. Dersin başındaki halimize biraz gelmeye çalışalım. Burnundan derin nefes al. Omuzların geriye açıldı. Nefesini ağzından yavaşça ver. Şimdi kollarla yukarıya uzan. Bu oturuş çok rahat değilse ayaklarını bu şekilde öne doğru da tutabilirsin. Nasıl rahat ediyorsan Aysun hocam oradan yardımcı olsun. Tekrar kollarını bırak. Omuzlarını rahat bırak. Şimdi yavaşça tek dizinden destek al ve vücudunu benimle beraber sağ tarafına doğru çevir. Burada önemli olan sırtının dik durabilmesi. Burası çok önemli. Nefesini ver ve yana doğru dön. Yavaşça ortaya gel. Diğer tarafa doğru nefesini bırak. Sırtını dik tut. Sanki tavana doğru uzanıyorsun gibi hisset. Nefesini ver.
Ortaya doğru gel ve nefesini al. Bacaklarının ikisini öne uzat. Ellerinden destek al. Biraz salla bacaklarını. Dizler hafif bükülü. Parmak uçlarını kendine doğru çek ve kollarını şöyle dizlerinin altına yerleştir. Yavaşça gövdeni dizlerine doğru indir. Tutabiliyorsan dirseklerini yakala. Tutamıyorsan hiç problem değil. Rahat ettiğin bir açıda kal. Nefesini ver. Şimdi biraz daha dizlerini bastır ve başını aşağıya doğru indirmeye çalış. Arka bacak biraz acısın. Ve şimdi kollarını bırak. Dizlerini biraz daha bastır ve kollarınla öne doğru uzanmaya çalış. Nefesini ver. Nefesini al ve bir tane daha nefesini ver. Nefesini al. Yavaşça yukarıya toparlan. Bacaklarını arkaya doğru al ve çocuk pozisyonuna doğru öne uzan. Kalça topuklara, ellerinle iyice ileriye doğru çek kendini. Nefesini ver. Sanki ellerle ileriye doğru vücudunu uzatmaya çalışıyorsun. Başını yere bırakabilirsin. Boynun rahat. Ve şimdi yavaşça toparlan. Ellerle kendini yukarıya doğru çek, dizlerinin üstündesin. Kollarını salla. Derin bir nefes al ve yukarıya uzan. Omurganı iyice çek. Vücudunun uzadığını hisset. Biraz başını yukarıya aç ve göğüs kafesin rahatlasın. Kollarını aşağıda rahatça bırak. Şimdi yerden destek alarak parmak uçlarını yere tak. Çok küçük hareketlerle. Omurganı yavaşça toparla. Önce bacaklar açılsın. Şimdi yavaşça sırtın belinden yukarıya. Omuzlar, boynun ve başın. Yukarıda bir tane derin nefes al, kollarla uzan. Sol kolunu aşağıya bırak. Sağ kolunla yavaşça yana doğru gövdeni aç, nefesini ver. Tekrar ortaya gel. Şimdi artık nabzımızın iyice yavaşladığını, antrenmanın başındaki hale döndüğünü hissediyoruz. Tekrar ortaya doğru gel. Bir kere daha yuvarlan aşağıya doğru. Kollarını rahat bırak. Başını rahat bırak. Biraz avuçlar sallansın. Böyle küçük küçük sallansın yanlara doğru. Ve şimdi son kez yukarıya doğru toparlan. Derin bir nefes al. Kollarla uzan, nefesini yukarıda tekrar al. Aşağıda bıraktın. Boynunu yana yatır. Sol avuç içinle yere doğru bas. Boynunu rahat bırak ve yana doğru iyice çek. Büyük nefesler devam ediyor. Hiç nefesini tutma. Ve diğer tarafa geç. Aşağıya doğru avuç içinle bastın. Nefes ver. Başını tekrar yukarıya kaldır. Son bir tane büyük derin nefes al.
Aşağıda nefesini ver. Ve süpersiniz. Dersi tamamen tamamlayanlar, yarıda bırakanlar, eminim ki ikinci sefer yaptığınızda çok daha iyi yapacaksınız. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettikleri için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.